Bugünkü konuğumuz Lefke Avrupa Üniversitesi'nden doçent doktor, pardon, Profesör Doktor Mustafa SAĞSAN, kendilerini konuşmalarını yapmaları için kürsüye davet ediyorum.
Genellikle selam verilirken protokol gereği yukarıdan başlar, aşağıya doğru gider. Fakat ben bugün tam tersini yapıp sevgili öğrenciler, hepiniz söyleşimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akabinde Atatürk Öğretmen Akademisi Yönetim Kurulu Başkanım Doçent Doktor Nazım Serkan Burgul, değerli dostum. Başkanımız Doçent Doktor Güner Konetralı, Kıbrıs Türk Kütüphaneciler Derneği Başkanımız Umure Örs, Tezarus firmasının direktörü ve dostum Serkan hocamız, Mavişe hocamız, çok değerli kütüphaneci dostlarımız, hepiniz bilebilmenin iyilik mi yoksa kötülükten kurtulabilmenin bir tercih olduğunu anlamaya yönelik yapılacak söyleşimize hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bir atasözüyle başlamak istiyorum. İnsan beşer, kuldur şaşar. Beşer ne demek? Beşer insan demek. Aslında ölümlü bir nefis insan. Peki neden şaşar insan? Bugün müsaade ederseniz dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince, sizleri de sıkmadan söyleşi platformu çerçevesinde bunlardan bahsedeceğim. Nelerden bahsedeceğim? Bir, bilebilme eyleminden. Bilişsel olarak insanoğlu nasıl bilebilir? Bilgimiz bizim algılarımızın sınırlarında mı mevcut? Yoksa bilebildiğimizin ötesinde de şeyler var mıdır? Ve biz bunları bilebilmek için neler yapıyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra insanoğlu dediğimiz için insanın tanımını üç perspektiften yapmaya çalışacağız. Antik Yunan, İslami ve Hristiyan perspektifinden. Ve sonra da dedik ki iyilik, bilebilmek bir iyilik midir? Allah'ın kullarına bahşettiği bir iyilik midir? Yoksa kötülükten arınabilmemiz için tercih ettiğimiz bir yol mudur? Bugün birazcık felsefi konuşacağız. Ama hiç merak etmeyin, sizin de anlayabileceğiniz şekilde basite indirgeyerek anlatmaya çalışacağım. Ve Kuşkusuz iyilikten bahsedersek Karl Marx'ın diyalektik felsefesi var. O der ki felsefede veya düşüncede ilerleme kaydetmek isterseniz zıtlıklara odaklanacaksınız. O yüzden iyilikten bahsederken onun zıttı olan kötülükten de bahsedeceğiz ki kötülüğün ne olduğunun farkında olalım. Ondan kaçınabilmenin yollarıyla iyiliği tercih edelim. Peki iyilik her zaman iyi midir? Bunu da bilmiyoruz. Bunu da anlatmaya çalışacağız. İyiliğin kaynaklarını, kötülüğün kaynaklarını söyleyerek bilebilmenin iyiliğinde son demlemelerle çayımızı yudumlayarak söyleşimizi sonlandıracağız. Müsaade ederseniz önce ben bir anlatayım. Akabinde de vallahi biliyorum hepiniz 98'ler, 99'lar, yüzlerle buralara geldiniz. Çok zeki bir dinleyici kitlesinin karşımda olduğunun bilincindeyim, farkındayım. O yüzden de kelimelerimi olabildiğince hassas bir şekilde seçip sizlere aktarmaya çalışacağım. Sonra da soru cevap kısmıyla söyleşimizi aşalım. Amacım küçücük adada, vizyonu sınırlı olan bu adada sizlere bilim namına bir vizyon kazandırmak. Bu anlamda da bu vizyoner perspektifte bilebilmenizin iyiliğini artırmak. Peki şöyle bir hususla başlayalım. Bilme eylemi aslında bizim bilebilmemizden, biliş biliminden kaynaklı. Sunumum belki biraz bilimsel, belki biraz Rabbani yani ilahi, belki biraz Hristiyan ve Orta Çağ felsefesinden gelecek. Bu anlamda baktığımızda biliş bilimi, düşünme, bilme, hatırlama gibi zihinsel faaliyetlerden oluşuyor. Aslında Allah'ın bizlere bahşettiği en güzel şey nedir biliyor musunuz? Unutmaktır. Hiçbir şeyi unutmadığınızı düşünün. Ne kadar zor bir hayat olur, değil mi? Her şeyi hatırlamak, her şeyi bilebilmek. İşte insanoğlunun da sınırları var. Fıtratı gereği, yaratılışı gereği onun da sınırları var. Dolayısıyla unutmak Allah'ın bize bahşettiği en büyük değerlerden bir tanesi. Böyle baktığımız zaman bilebilmek güzeldir ama unutmak daha da güzeldir. O yüzden bir şeyi unuttuğunuz zaman kesinlikle kendinizi suçlamayın. Neden biz bilebiliriz? Hangi uzuvlarımız veya düşünce sistematiğimiz bizim bilmemizi sağlar? Algılarımız, değil mi? Görüyoruz, algılıyoruz. Hafızamız, İlgi odağımız, mesela yarın bugün bitirme projesi hazırlayacaksınız. Hocanız hemen size diyecek ilgi alanı nedir? Hangi konularda ilgi alanların var? O ilgi alanınıza yönelik tez konuları veya araştırma konuları verecek hocalarınız size. Diğeri kısa ve orta vadeli olduğunu düşündüğümüz hafızamız. İşte unutmak da burada başlıyor ve burada gerçekleşiyor. Ve mantıksal çıkarımlarımız. Yani görürsünüz bir dostunuz, bir arkadaşınız gayri resmi bir sohbet ortamında çok mantıklı konuşmuyor. Mantıklı konuşmadığının da farkındasınız. Güler geçersiniz. Aslında mantığımızı kullanabilme rasyonalitesi bizim en önemli özelliklerimizden, insan olarak en önemli özelliklerimizden bir tanesi. Bakın şöyle bir beynimiz var bizim arkadaşlar. Kuşkusuz derslerinizde de geleceğin öğretmen adayları olarak bunları görüyorsunuz. Motor bölgemiz var, algı bölgemiz var, ön lobumuz var, Broca lobumuz var ve beynimizin kesinlikle bilişsel anlamda ortaya koyduğu ve kalp atışlarımızı da hissedebildiğimiz bir bölümü var. Daha sonra arka lobumuz var. Bir de oksipital dediğimiz vizyonumuz ve algılarımızın oluştuğu. İşte benim amacım sizin o sarı bölge var ya, sarı bölgeyi bugün biraz harekete geçirmek. Yani oksipital lob dediğimiz o algılarınızı ve vizyonunuzu oluşturmak. Arkadaşlar, görmek hafızanın en büyük giriş kaynağı. Görürsek algılarız ve görürsek vizyonumuzu geliştiririz. Yani 4 katlı yerin altında bir metro düşünün. Siz ikinci kattasınız, altınızda bir kat, üstünüzde iki kat daha var. Bunu hayal edebilir misiniz? Hiç görmediğiniz zaman hayal edebilirsiniz. Çünkü hayal etmek algılarınızın dürtüsüyle gelişen bir şey. Lakin gördüğünüz zaman bunu ne yaparsınız? Çıkarım yapmaya başlarsınız. İşte o mantıksal çıkarım orada başlıyor. 4 katlı bir metro istasyonunun içerisinde olmanın, varoluş olarak, mevcudiyet olarak orada bulunmanın sizde yarattığı etki. Biz buna ne diyoruz? Biz buna deneyim diyoruz. O yüzden bizim en değerli sermayemiz nedir? Deneyimlerimizdir. Bundan dolayı staj yapıyorsunuz, deneyim kazanasınız diye. Hiç staj yapmayan, bir ilkokul öğrencisiyle tanışmayan bir öğretmen adayı ilk gün mesleğine başladığında ne hisseder?
Bilebilmediğini hisseder. Sınavdan önce ne kaygısı yaşarsınız? Ya çok çalıştım ama hiçbir şey bilmiyorum sanki. O zaman tam şu noktada biz kendimize neyi soruyoruz? Keşke bilebildiğimizi bir bilseydik. İnsanoğlu bilebildiğini çok bilemiyor değerli arkadaşlar. Bilemediği için de sürekli kendisini bilginin peşinde, bilginin arayışı içerisinde hisseder. Bu onun fıtratında olan bir şeydir. Nasıl ki vahşi bir ormanda bir hayvan hayatını sürdürebilmesi için mücadele eder, bizim de en büyük varlığımız bilebilme yolundaki mücadelemizdir. O yüzden Mevlana Celaleddin Rumi ne diyor? Bilme sanatı neyi görmezden geleceğini bilmektir. Yani bizim için önemli olan gördüklerimiz. Peki göremediklerimizi de bilebilir miyiz? Veya hayal ettiklerimiz de bilgimizin bir nesnesi olarak zihnimizde, hafızamızda mevcut mudur? Buna bir bakmak gerekir. Bilebilmenin, slaytların İngilizce.